Bildiğiniz üzere bir oyun vardı. Adı da Subway Surf'tü. Eskiden onu çok çok severdik ve bugün onu oynayacağız arkadaşlar. Evet, eskiden çok çok sevdiğimiz ve oynadığımız oyun Subway Surf'u oynayacağız. 1 trilyon indirmesi var arkadaşlar. 1 trilyon. Sizler de video like atmayı unutmayın. Yeni yeni karakterler gelmiş. Oynayacağız birisiyle arkadaşlar. Sizler de video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın Akıyoruz ailesi. Evet. Özleyenler vardır içinizde. Ben de özledim bayağı bu oyunu ve yükledim, şimdi oynayacağım arkadaşlar. Arkamızda bir görevli var. Biliyorsunuz zaten bizleri kovalıyor arkadaşlar. Evet, hemen şu trene atlayalım. Paraları topluyoruz bildiğiniz üzere ve paraları topladıktan sonra yeni yeni karakterler alabiliyoruz o paralarla. Bazı karakterler ücretli, bazıları ise ücretsiz. Bakın, sizin şansınıza uçuyoruz arkadaşlar. Normalde olmuyor bu. Sizler de biliyorsunuzdur zaten, evet. Eskiden çok sevdiğimiz oyun. Zaten bayağı bir indirmesi var. Çok güzel bir oyun. Yani sevenler bir yorumlara yazarsa sevinirim arkadaşlar. Arada bir Brawl Stars'tan hep Brawl Stars olmayacak arkadaşlar. Arada bir böyle eskiden oynayıp sevdiğimiz oyunlar da olacak, SubwaySurf gibi. Yani bunlar da olacak arkadaşlar. Ben oyunu özledim. Sizlerle bir oynayayım dedim arkadaşlar. Sizler de özlediyseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Alalım altınlarımızı. Kaykay da açabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Kaykayı böyle vurunca zaten biliyorsunuzdur. Korunuyoruz hemen kendimizi. Arkadaşlar videonun o kadar uzun olmasını istemiyorum. Aa, dayı bakın koşturuyor bizi. Dayı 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 kaç. Dayıdan kaçma yolları. Allah! Ölüyorduk. Arkadaşlar ben eskiden bunda 5000 falan yapıyordum. Bu video kısa olacak. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.